Şeyleri kesmek istemiyorum.
Çakmak var mı? Çakmak var mı? Ne haber? İyi. Aynı.
Söylemiyorum.
Söyleyeyim misin? Bilmiyorum ben seni.
Şu an olduğunu
Bilmem. Ne oldu? Olabilir. Olmayabilir.
Hepsi oturuyorum şu anda. İnsanlara sırtımı döndüm.
<laughs>
Önüne bak. Önüne bak. Önüne. Oraya bak.
Allah'ım ya.
Bundan dün daha konuştuk seninle telefonla. Dün daha telefonla konuştuk seninle. 7 ay çok hızlı ve çok keyifli geçti. Gel biraz tekrar bunu bir hatırlayalım seninle. Bundan 7 ay 15 gün önceydi. Çok yakın iki arkadaşımın düğününde gördüm seni. Kapıdan gördüğümde of aman üf kelimesi belki o zaman girdi hayatıma. Yanında Çağatay vardı. Çağatay'a döndüm dedim ki abi Simin ne kadar güzel bir kız değil mi?
Abi hakikaten çok güzelmiş. Allah sahibine bağışlasın.
Sonra bütün akşam seninle konuşma şansım yoktu. Çok fazla yanına gelemedim ama Çağatay çaktırmadan bir fotoğrafımızı çekti bizim. Önce normal gelinliğini tutuyordum. Sonradan arkana dön dedi ve seninle beraber aynı kareye girdi. Sonra seninle konuşamadığım için ben de gelinle damadı darlamaya karar verdim. Onun hepimiz kaydını biliyoruz. Gördüğün gibi gelinle damadı senin yanında darlıyorum seninle alakalı.
Ses yok ya.
Neyse. Gece sadece seninle tek bir muhabbet etme şansım oldu. O da odadaydık. Ben şat dağıtmaya çalışıyordum insanlara. Sen odaya sesin çok kötü bir şekilde girdin. Ben sadece sana oha sesin gerçekten çok kötü geliyor, sen çok hastasın dedim. Sen de evet bu iyi halim dedin. 2 gün sonra sana mesaj attım. Konuştuk bayağı. Baldan konuştuk, Berillerin düğününden konuştuk. Çok uzun konuştuk. Yaklaşık 4-5 saat konuştuk seninle. Sonra senden mesaj bekledim. Bayağı bekledim. Bir 10 gün kadar bana mesaj atmadın. Sana mesaj atmamam konusunda telkinde bulunan arkadaşlarım da vardı. Seni rahatsız etmemem konusunda. 10. gün çarşamba günün sabahıydı. Rüyamda seni gördüm. Her şey o kadar gerçekti ki uyandım ve Nisa'yı aradım. Nisa, Simin'i ben rüyamda gördüm. Onu öpüyordum ve her şey çok gerçekti.
Murat'cığım sen aşık oluyorsun. Bence artık bekleme ara.
Dedi Nisa bana, ben de sana mesaj attım. Senden randevuyu kopardım. Senden randevuyu kopardığımda tam şu arkadaki kasadaydı.
O kadar mutluydu ki yüzündeki ifade. Kasada benden hesap almamı bekleyen müşteri bana güzel bir haber aldın galiba dedi. Ben de aslında hayatımdaki aldığım en güzel haberin farkında değildim. Cuma günü seninle buluştuk, ilk yemeğimizi yedik burada hemen. Akşamına ilk fotoğrafımızı çekildik. Doğa içimden geldi fotoğraf çekmek. Sanki olacak her şeyi biliyormuşum gibi. İlk fotoğrafımız buydu seninle beraber çekildi. Ertesi gün oldu. Ertesi gün seni görmeden duramadım. Çok yakın iki arkadaşımızın düğünüydü yine. Gökhan'la ailenin düğününden kaçtım, yanına geldim. Yanımda Yiğitcan'la Özlem vardı.
Ben nasıl?
Süreyi çalışmamışsın.
Atlama ya.
İlk gününü o gün verdim sana.
Murat gelse de konuşalım yani.
<laughs> Geldim.
Hoş geldin.
O gün heyecandan annenin anneler günü hediyesini kaybettin. Ertesi gün buluştuk, annenin anneler günü hediyesi aldık. Sonra kahvaltıya gittik. En az kahvaltı yaptığım gündü herhalde. Bir iki domates, bir iki zeytin yiyebilmiştim. Çok heyecanlıydı her şey. Pazartesi günü oldu. Heyecanımı saklayamıyordum. Bir arkadaşımızın doğum gününe gidecektik. Oturdum seninle konuşmak istedim. Her şeyi anlatmak istedim sana. Oturdum karşına. Anlattım her şeyi. Saçımı beğenmiyorum. Üstümü başımı beğenmiyorum. Her şeyi baştan yapıyorum. Elim kolum bana ait değil. Benden ayrı hareket ediyorlar. Hepsini anlattım sana. Heyecanımı anlattım. Sen de karşına dünyanın en güzel cevabını verdin bana. Ben de dedim. Sonra senin arkadaşlarının benden haberi oldu. Benim için davetiye istedi.
Bebeğim bir ay sonra düğünümüz var. Bu sefer ikinizi davet ediyorum.
Bence bunun sonu evlilik mi?
Gençler biz Beril'le kıyafet bakmaya başladık bile. Bence oldu bu iş.
Hadi be. Hadi hayırlısı olsun.
Hadi beni niye yalnız bırakıyorsun ya? Aşk olsun.
Hayatımın en hızlı haftasıydı o hafta. İnanılmaz geçti. Her şey muhteşemdi. Bir sabah seni vapurda işe bırakmak için geldim. Beni de yolda görmedin bile. Benden bir çay ısmarlamanı istedim bana. Onu bile ısmarlamadın <laughs> bana yolda.
Allah beni kahretsin.
Çok çok keyifli geçti benim için o hafta. Sonra bir hafta sonra seninle çok hayal ettiğim bir yemek vardı. Çeşme'de o hep istediğim restoranda baş başa yemek yemek istiyordum. Balık vurmuştum o gün senin için. Oturdum karşına. Tam böyle elimi kaldırdım ki Sinan ilk baş başa gecemizi maalesef. Her şey çok hızlı gelişti. Tarih 20 Haziran 2015'ti. Cem'le Nisan evlilik teklifinin ertesi günü ailenle tanıştım. Bütün akşam annenle babanın elinin kolunu taklidi yapmakla geçti. Özellikle Selçuk amcanın ellerini taklit ederek geçirdim. Bunu ona anlattığım zaman bayağı güldük. Yaklaşık bir ay önce çekildi. Kendisi de biliyor. Bu hikayeyi ona anlattım, bayağı güldü o da benim elimi kolumu koyan o hikayede.
Her şey çok keyifliydi benim için bu süreçte. Çok heyecanlı geçirdiğim bir akşamdı. Selçuk amcayla dediğim gibi bunu konuştuğumuzda bayağı o da güldü. Sonrasında aslında bugün bu senin tahmin ettiğin gecenin başında olan şeyi sormamı daha önceden bekleyen insanlar vardı ve aslında haklılardı da. Ben bu soruyu sana daha önce defalarca sordum. Bazı hareketlerime dikkat edersek tekrar.
Süper bir kısmı.
Her şey benim için çok hızlı ve çok güzel geçti bugün. Simin. Sana birinci haftada verdiğim sözü tutabilmek için, ömrümün sonuna kadar o gülüşüne uyanmak için, ömrümün sonuna kadar elimi kolumu koyacak yer bulamamam için. Benimle evlenir misin? Ben de titriyorum şu an, bir an önce bir şeyler söylemem gerekiyor. Hayır.
Başka var mı?